Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Galatasaray ve transfer sohbetlerine devam ediyoruz. Umarım sizler için de güzel yayınlar oluyordur. Ben çok keyif alıyorum arkadaşlar. Çok güzel, faydalı yayınlar olduğunu düşünüyorum. Ki videoların altına gelen mesajları da mutlaka okuyorum. Orada da nadiren eleştiriler oluyor, hatta hakaret etmeye çalışan tipler oluyor. Onların da canı sağ olsun ama %90'ı olumlu ve kafa açıcı mesajlar oluyor arkadaşlar. Beraber karşılıklı konuşuyoruz, tartışıyoruz. Hatta şunu görüyorum, birbirinizle yazışmalar yapıyorsunuz. Konuları birbirinizle tartışıyorsunuz. Bu da beni çok mutlu ediyor. İnşallah bu videonun altı da yine böyle şenlikli olur. Bol bol mesajlarınızı gönderin. Ben de sorularınızı videodan sonra da mesaj bölümünden cevaplamaya devam edeceğim. Bir de küçük hatırlatma arkadaşlar. Like çok önemli. Like desteği istiyorum. Bir. İkincisi, kanalıma abone olan arkadaşlar veya abone olmak üzere olan arkadaşlar, sizden bir ricam var. Abone olurken zil sesine dokunalım ki ben video yüklediğimde veya canlı yayına geçtiğimde size uyarı gitsin. Bunun için mutlaka zil sesine dokunun. Çünkü bazılarınız şey yazıyor. Videoyu kaçırmışız. İşte bu video ne zaman yüklendi farkında değiliz vesaire şeklinde bazı mesajlar görüyorum. Böyle olmaması için mutlaka zil sesine dokunun. İsterseniz yavaş yavaş konuya gireyim. Oğulcan Çağlayan hayırlı olsun. Ben bu hafta başında pazartesi günü bir video çektim. Orada dedim ki bu hafta kap haftası. Oğulcan Çağlayan, Emre Kılınç, Kerem Aktürkoğlu açıklanacak. Bir dahaki haftada Omar Elabdellaoui takıma katılacak. O açıklanacak. Bunlar bitmiş olan transferlerdi. Ben Emre Kılınç ve Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyorum şimdi. Güzel oluyor. Kap açıklamaları, resmi duyurular geldikten sonra klipler, oyuncuların forma giymiş fotoğrafları, açıklamaları inanılmaz mutlu ediyor. Bu hafta güzel geçecek diye düşünüyorum Galatasaray açısından. Diğer taraftan Oğulcan Çağlayan'ı biz burada çok analiz ettik, çok konuştuk. Oğulcan çabuk, hızlı bir oyuncu, bir kanat forvet. Hem sağ kanatta hem santrafor pozisyonda oynuyor. Biraz geliştirmesi gereken özellikleri var. Daha iyi bir sağ görüşü, daha iyi bir pas kalitesine Galatasaray'da geçiş yapması gerekiyor. Seviye atlaması gerekiyor. Umarım bu seviyeyi atlar. Galatasaray için iyi bir opsiyon olur. Rol oyuncusu olmaktan çıkıp Galatasaray'ın rotasyonunun ana parçalarından biri olur. Sonuna kadar da sevgili Oğulcan Çağlayan'ı destekleyeceğiz. Emre Kılınç ve Kerem Aktürkoğlu transferleri geldiğinde onları da konuşuruz. Emre zaten çok hazır bir futbolcu. Sivasspor'u Mert Hakan Yandaş'la beraber sırtladılar ki Mert Hakan Yandaş bu sezon parladı. Ama Emre Kılınç'ın geçen sezonki performansı da çok başarılı. Emre Kılınç 2 sezondur Süper Lig'de top seviyede bir performans ortaya koyuyor. Ben bu bağlamda Emre Kılınç'ı da kalite olarak, form olarak, tecrübe olarak Mert Hakan Yandaş'ın bir adım önüne koyuyorum. Hani birini alacaksın, Mert mi Emre mi? Emre derdim. Bugün Galatasaray Mert Hakan Yandaş'ı transfer edemedi diye söylemiyorum.
Çok önceden de böyle yorumlarım var. Hem Radyo Spor'da yaptığım programlarda hem de burada yapmış olduğum maç sonu yayınlarında vesaire bu tarz açıkçası açıklamalarım var. Ben Emre Kılınç'ı biraz daha ön planda tutuyorum. Kerem de beni çok heyecanlandıran bir futbolcu. Stili Ribery'e benzetiliyor. Alt liglerde çok iyi işler yapmış. Umarım Süper Lig seviyesine de entegre olur ve orada da o çabukluğuyla savunmanın arkasına ve çizgiye doğru yapmış olduğu koşularla, dribling yeteneğiyle fark yaratır diye düşünüyorum. Vallahi Galatasaray'ın böyle genç oyuncuları kazanmaya ihtiyacı var. 2-3 sezon kullanıp sonra ciddi paralara satması Galatasaray'ı çok rahatlatacaktır. Bir de teşekkür de Rent-A-Car, yani araç kiralama firması Sixt'e gönderelim. Sağ olsun bu pandemi döneminde 40 milyon TL gibi önemli bir parayı Galatasaray'ın kasasına soktular. Ben bir Galatasaraylı olarak, Galatasaraylı gazeteci ve bir Galatasaray taraftarı olarak aynı zamanda bu firmaya teşekkürlerimi iletiyorum. Hani kolay kolay araç kiralamıyorum ama araç kiralarsam da Sixt markasıyla çalışırım. Benim için spora yatırım yapan, hele Galatasaray'a yatırım yapıyorsa firmalar her zaman önceliklidir. Sponsor Sixt firmasına, Rent-A-Car firmasına Galatasaray kariyerleri boyunca üstün başarılar, üstün kazançlar dilerim arkadaşlar. Şimdi bugün benim canımı sıkan, daha doğrusu 2 gündür benim canımı sıkan bir transfer dedikodusu var. Ben gerçekleşeceğine inanmıyorum. Yakıştırma bir transfer olduğunu düşünüyorum. Daha önce bu oyuncuyla ilgili bir video da çekmiştim. Orada da görüşlerimi belirtmiştim. Mehmet Ekici Galatasaray'la anlaşmak üzere olduğu yönünde bir takım haberler var. Şimdi Mehmet Ekici çok kaliteli bir futbolcu. Kalitesine hiçbir şey demiyorum. En son Fenerbahçe'nin Trabzonspor'la oynadığı kupa maçında inanılmaz şutlar çıkardı. Duran toplarda çok başarılı. Fakat çok önemli bir eksiği var. Bir kere Trabzonspor'da yarım sezon oynadı. Sonrasında Fenerbahçe'ye gideceği için sözleşme yenilemediği için Trabzonspor onu kadro dışı bıraktı. Orada bir yarım sezon oynamadı. Sonra geldi 2018-2019 sezonunda yine Fenerbahçe'de 23 maçta oynamış, oynamamış, kimisinde ikinci yarılarda girmiş vesaire. Çok etkisiz, düzensiz oynadı. Sürekli sakatlandı. Bu sezon sadece hafızam beni yanıltmıyorsa 8 maçta oynamış ve sakatlanmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Galatasaray'ın böyle müzmin sakat, aynı zamanda saha içerisinde agresif, sinirli tavırlarıyla dikkat çeken bir futbolcuyu transfer etmemesi lazım diye düşünüyorum. Mehmet Ekici transferi eğer gerçekleşirse ben açıkçası Galatasaray'ın parasının sokağa atıldığını düşünürüm. Tabii ki de transfer olduktan sonra başarılı olmasını isteriz, o ayrı. Ama transfer gerçekleşirse ben Galatasaray'ın zarar edeceğini, Mehmet Ekici'den faydalanamayacağını düşünüyorum. Yani Lemina'yı beğenmiyorsunuz bu bağlamda. Lemina düzenli sakatlandığı için siz onunla sözleşme yenilemiyorsunuz. Ama oraya, yani orta sahadan bahsediyoruz, yine sakatlık problemi olan, aynı zamanda agresif tavırlarıyla dikkat çeken ve yaşı olan 30, artık 31'e doğru gidiyor bir futbolcuyu transfer ederseniz ben buna destek olmam. Ben açıkçası Mehmet Ekici transferine Mario Götze transferinde olduğu gibi çarpı koyuyorum. Bence olmaması gereken transferler. Mario Götze'nin de çok konuştuk. Galatasaray'ın ilgisi olduğunu artık anladık, görüyoruz. Ama bu oyuncu zayıf, yani fizik olarak zayıf. Tamam, yetenekli olabilir. Kafasında sağ içerisinde topu ayağına geldiğinde, topla buluştuğunda kafasında çok güzel planlar olabilir. Ama bunu sahaya yansıtamıyor. Ben de çok güzel şeyler düşünüyorum ama 46 yaşındayım. 18 yaşında değilim ve bunların birçoğunu yapamıyorum artık. O eski enerjim yok. Mario Götze de yeteneklerini, tamam çok yaşlı bir futbolcu değil, 28 yaşında ama fiziksel olarak zayıf olması yetenekleri sahaya yansıtmasına engel oluyor. Ben Mario Götze ve Mehmet Ekici transferlerine kesinlikle ve kesinlikle karşıyım dostlar. Umarım gelmezler ve geleceklerine de inanmıyorum. Mensah bitmiş gibi gözüküyor. Hayırlı olsun. Ben de Mensah'la ilgili çok yayın yaptım. Mensah joker bir oyuncu. 8 numara 10 numara pozisyonda oynayacak. Galatasaray belki de Mensah'ı transfer ettiği için artık 10 numara transferi yapmayacak. Benim kafamda şöyle bir orta saha var sevgili arkadaşlar. Siz de yazın videonun altına. Seri kalacaksa kalsın. Seri, Bellegarde, Mensah 10 numara pozisyonda. Seri, Bellegarde 6-8, Mensah 10 numara pozisyonda. Böyle bir yapı kurulabilir. Ha, Fatih Terim şöyle de düşünüyorsa o zaman onu da ayrı değerlendiririz. Seri 6 numara, Mensah 8 numara, 10 numaraya da futbolcu bakıyor. Veya Belhanda asistin asisti kralı, asistin asisti reis, onun rakabı bu. O arkadaşımız Belhanda kalırsa önlerinde belki Belhanda veya Emre Akbaba. Bilemem ama Mensah Galatasaray'ın elini çok rahatlatacak bir futbolcu. Mensah Galatasaray'a seviye atlatmaz belki. Yani özellikle UEFA Avrupa Ligi'nde seviye atlatmaz belki ama Mensah Türkiye Ligi'nde çok değerli, tabelayı değiştirebilen bir futbolcu. Galatasaray'ın duran top problemini çözer. Galatasaray'ın o orta sahadaki delicilik problemini çözer. Lemina gibi sakatlanmadığı için istikrarlı katkı sağlar. Belhanda'dan daha iyi bir saha görüşüne ve pas yeteneğine, dribling yeteneğine, şut yeteneğine sahip olduğu için orada Belhanda'ya kıyasla daha üst seviye bir üretim yapar. O yüzden ben Mensah'a çok sıcak bakıyorum. Ama Fatih Terim'in Mensah'ı tam olarak nasıl kullanacağını anlamamız için biraz zamana ihtiyacımız var. Oraya gelecek transferleri gördüğümüzde Mensah kafamıza cuk diye oturacak. Şimdilik Mensah hayırlı olsun diyelim. İnşallah bir son dakika sıkıntısı çıkmaz. Mensah başka bir kulübe gitmez. Galatasaray için kritik bir transfer olacak diye düşünüyorum.
Cavani haberleri var. Notlarıma bakıyorum bu arada arkadaşlar. Cavani haberleri var. Yani bunu çok konuştum ben. Yani ben Cavani için video da çekerim. Galatasaray'a faydalı olur mu olmaz mı? Mandzukic için çektim. Diego Costa için çektim. Shon Weissman, Douglas Tanguay, Emmanuel Boateng bu oyuncular için çektim. Galatasaray mutlaka bir santrafor, yani arka planda bir santrafor arayışı var. Ama arka planda arkadaşlar. Hani bazen telefonda veya bilgisayarda şöyle uyarı görürüz ya. Şu uygulama arka planda çalışıyor. Biliriz ki hani orada bilgisayardaki bazı uygulamalar faaliyetlerine devam ediyorlar. Ama Galatasaray'da da santrafor arayışları arka planda devam ediyor. Niye? Babel var. Diagne var. Babel hem sağ bek hem santrafor oynadığı için sayıyorum. Falcao var. Falcao'nun maliyeti çok yüksek. 5 milyon yıllık neti var. Diagne çok büyük para verdin, bonservis verdin. Babel aynı şekilde. Şimdi 3 tane yüksek maliyetli oyuncun varken sen oraya Cavani'yi getiremezsin. Galatasaray'ın santrafor transferi yapabilmesi için mutlaka ve mutlaka satış yapması lazım. O satış olacak mı? Bekleyip göreceğiz. Ama satış olursa Mandzukic de listede, Cavani de listede, işte Shon Weissman düşünülüyor, Douglas Tanguay, Gerson Rodrigues, Ankaragücü'nün santraforu. Unutmayalım. O kadar çok isim var ki arkadaşlar. Bunlar menajerler tarafından Galatasaray'a önerilmiş isimler. Galatasaray mutlaka satış yaparsa takviye yapar. Ama Cavani'ydi, Mandzukiç'ti, bu tarz bir transferin gelmesi için Falcao, Diagne, Babel en az bir tanesi, hatta iki tanesinin gitmesi lazım. O yüzden Cavani'yi böyle düşünün. Arka planda o santrafor çalışmaları var ama satış olursa santrafora odaklanacağız. Böyle bakın meseleye. Son konumuz kanatlar. Kanatları Galatasaray mutlaka takviye yapacak. Yani en az bir tane kanat oyuncusu alacak. Ha, Feghouli'yi satarsa iki tane kanat oyuncusu alır. Ama en az bir tane kanat oyuncusu gelecek. Ejuke, şöyle başlayalım. Onyekuru'dan başlayalım. Onyekuru'dan vazgeçilmiş değil. Onyekuru'yla transfer çalışmaları, onu transfer etmek için mücadele devam ediyor. Dün biz Play Spor YouTube kanalında Özgür Sancar'la bir yayın yaptık. Özgür de bunu söyledi. Yani Galatasaray Monaco'nun tutumuna anlam verebilmiş değil. Ama Onyekuru'dan da vazgeçme noktasında değil. Galatasaray mutlaka Onyekuru'yu transfer etmek için mücadele edecek. Ve Onyekuru opsiyonunu sonuna kadar zorlayacağı için de bence kanat transferi, sağ sol kanat, iki kanadı da oynayan bir yabancı alacak Galatasaray Onyekuru olmazsa. Mutlaka kanat transferine de alternatif opsiyonları oluşturacak. Şimdi bunu belirtelim. Yani Onyekuru bitmiş değil ama Onyekuru'nun alternatifleri kimler? İşte burada geniş bir liste var.
Ben Ejuke'yi istiyorum. Çok zor gözüküyor. Fakat dün yine Özgür Sancar'ın vermiş olduğu bilgiye göre Fatih Terim'in en çok istediği kanat oyuncusu Fatih Karagümrük'ten Alassane Ndao. Onyekuru olmazsa Özgür Sancar'a göre Alassane Ndao Galatasaray'ın yeni kanat oyuncusu olacak. Hatta Özgür tabii oyuncuyu da yakından takip ediyor. Onunla ilgili böyle çok böyle güzel de bir benzetme yaptı. Mane'ye benzetti onu. Ndao'nun tarzı Mane'ye benziyor dedi. Özgür Sancar'a göre Alassane Ndao transferini Galatasaray gerçekleştirebilir. Ama benim gördüğüm kadarıyla bana gelen bilgiler biraz daha farklı arkadaşlar. Onyekuru olmazsa Galatasaray'ın en büyük iki alternatifi Samuel Kalu ve Kamil Jozwiak. Bu iki oyuncuya Galatasaray çok odaklanmış durumda. Kamil Jozwiak'ı çok isterim. Birinci tercihim Ejuke olduğunu biliyorsunuz ama o bonservisten dolayı olmuyor. Ama Kalu mu Jozwiak mı? Jozwiak. Kalu mu Musaba mı? Kalu. Musaba biraz daha çaylak, biraz daha çömez bu futbolcu ama Musaba da listede. Böyle isimler var. Birazcık sabırlı olacak Galatasaray. Kamil Jozwiak'la ilgili bana çok fazla soru geliyor. Eyüp abi Galatasaray'ın Polonyalıları, hatta Jakub Moder'i de soruyorlar. Ne oldu diye. Kamil Jozwiak'a Bellegarde'da Galatasaray 2 milyon euro teklif bulundu. Strasbourg 2 milyon euroyu beğenmedi. Bellegarde transferi şu an pazarlıklar devam ediyor. Olma noktasında değil. Kamil Jozwiak'la ilgili de Lech Poznan takımı Galatasaray'ın 2 milyon euroluk teklifini beğenmiş değil. Orada herhalde 4-4,5 milyon euro civarı bir para beklentisi var Lech Poznan'ın. Pazarlıklar sürecek ama bana gelen bilgi Galatasaray'ın 2 milyon euroya o transferi bitiremeyeceği yönünde. Galatasaray'ın bonservis bedelini yükseltmesi gerekiyor. Yükseltebilir mi göreceğiz ama ben Onyekuru olmuyorsa Ejuke'yi tercih ederim. Ejuke olmuyorsa Kamil Jozwiak'ı tercih ederim. Kamil Jozwiak olmuyorsa Samuel Kalu'yu tercih ederim. Yani bendeki sıralama bu şekilde arkadaşlar. Ama kanat içinde çalışmalar devam ediyor. Kondisyoneri unutmayalım. Sampdoria'nın kondisyoneriyle Galatasaray görüşüyor. Bu konu da çok önemli. Günümüzde artık fizik gücün yerinde olmadığı zaman arkadaşlar siz yeteneklerinizi, kalitenizi sahaya yansıtamıyorsunuz. Galatasaray pandemi döneminde iyi antrenman yapmadı. Galatasaray ligin ilk yarısında iyi antrenman yapmadı ve bunun dezavantajlarını çok fazla yaşadı. Ben bunu söylediğim zaman bana kızanlar oldu ama yani ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı çok seviyorum ama Galatasaray'ın avukatı değilim. Ben Galatasaray'da yanlış olan şeyleri de hem kişiliğim itibariyle hem de gazetecilik etiği itibariyle nazik bir şekilde söylemek durumundayım. Ben Galatasaray'ın iyi antrene edildiğini düşünmüyorum. Galatasaray'ın rakiplere iyi çalıştığını düşünmüyorum. Bu bağlamda mutlaka Galatasaray'ın Kondisyon konusunda da bir takviye yapması gerektiğini, Fatih Terim'in biraz daha bu noktada dikkatli olması, çalışkan davranması gerektiğini düşünüyorum. Sampdoria'nın kondisyoneri Morellini ile yanlış adını söylemiyorum inşallah. Sampdoria'nın kondisyoneri diyelim işte. Onunla görüşülüyor. O İtalya'nın en çok koşan ikinci takımı yapmış Sampdoria'yı. Böyle bir isim. Anlaşılabilirse onunla anlaşılacak. Ama Galatasaray mutlaka ben teknik ekibe yeni bir kondisyoner dahil edeceğini düşünüyorum. Bartali ile yollar ayrılacak. Artı rakip analizcisi gelecek. Bir tane yabancı teknik ekibe katılacak. Elmander, Albert Riera kim olur zaman içerisinde görürüz. Artı bir de günümüzde arkadaşlar bu basketbolda özellikle çok önemli. Her maçta rakibe çalışan, rakibin artılarını eksilerini not alıp rakibi izleyip rapor sunan isimler oluyor. Böyle bir Galatasaray'ın kaliteli ismi kadrosuna mutlaka katması lazım. Galatasaray Rize ile oynarken Gençler Birliği ile oynayacak bir sonraki hafta diyelim. Gençler Birliği'ni analiz edip Gençler Birliği ile ilgili kritik bilgileri Galatasaray'ın önüne koyacak. Artılar, eksiler bu şekilde diyecek birisi lazım. Hoca da ona göre taktik çizmesi gerekiyor. Bu noktada da Galatasaray eksik kaldı. Bunu gidermek için de ben Galatasaray'ın bir takviye yapacağını düşünüyorum. Galatasaray gündemi bu şekilde. Bazen oyuncu odaklı yayın yapıyorum. Bir oyuncuyu tanıtıyorum. Bazen de böyle genel bir bakış atıyoruz ve kendi yorumlarımı katıyorum. Benim yorumlarıma da değer vermeye başladınız. Sadece transfer dedikodularına değil, yorumlarımı da sevmeye başladınız. Bunun için de teşekkürlerimi iletirim arkadaşlar. Benim bu yayında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım güzel, keyifli bir yayın olmuştur. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Tekrar yayının başında anlattığım gibi yayını like yaparsanız, kanalıma abone olup zil sesine dokunursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Ve mutlaka görüşlerinizi de videoların altına yazın. Ben elimden geldiğince cevaplandıracağım sevgili dostlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.